Merhaba arkadaşlar, Eren Hoca ile dört Mevsim Coğrafya dersine hoş geldiniz. Ben coğrafya öğretmeni Eren Coşkun. Arkadaşlar sizinle bu videomuzda Türkiye'nin platoları ve ovaları konusunu göreceğiz. Şimdi Türkiye'nin platoları diyelim ve hazırsanız dersimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar, plato demek ne demektir? Plato akarsular tarafından derince yarılmış, yüksekte kalan düzlüklere verilen isimlerdir. Bakın, platolar düzdür, ovalar da düzdür. Ben bu anlamda bunları birbirine benzetirim ama platonun ovadan en büyük farkı, plato bir aşınım şekli olarak aşınmış, akarsular tarafından derince yarılmış ve yüksekte bir düzlük olarak kalmıştır. Peki Türkiye'ye bakacak olursak arkadaşlar, Türkiye hatırlarsanız üçüncü jeolojik zamanda topyekün yükselmişti. Türkiye'nin yükselmesi akarsuların Türkiye'yi derin derin parçalamasına neden olmuştur. Ve bunun bir sonucu olarak da Türkiye'de çok miktarda plato oluşmuştur. İşte şimdi sizinle platolarımızın hepsini tek tek göreceğiz. Peki arkadaşlar, mesela burada çok güzel bir plato örneği görüyorsunuz. Dikkat ederseniz akarsu derince parçalamış ama akarsuyun parçalamadığı yer düz ama nerede? Yüksekte olarak kalmıştır. İşte plato dediğimiz kavram böyle. Bizim ülkemizde platolar özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu'da çok geniş alanlar kaplamaktadır. Tabi plato sadece bir çeşit değil arkadaşlar. Dört çeşit plato vardır ve sizinle şimdi dört çeşit platodan bahsedeceğiz. Ama öncesinde sana bir soruda sorarsa Türkiye'de platolar bakımından en zengin olan bölge neresidir diye sorarsa İç Anadolu bölgesi diyeceksiniz. Gerçekten de sizin de haritadan gördüğünüz üzere platolar bakımından en zengin olan bölgemiz İç Anadolu bölgesidir. Çünkü İç Anadolu bölgesi eskiden bir göl tabanına denk geliyordu ve bir düzlüktü. Sonra epirojeneze yükseldiğinde akarsular tarafından derince yarıldı ve bol miktarda plato oluştu. Peki arkadaşlar, gel gelelim bu dört çeşit platoya. Bizim yatay duruşlu, yani namı diğer ismiyle tabaka düzlüğü platolarımız, lav platolarımız, karstik platolarımız ve aşınım platolarımız olmak üzere dört çeşit platomuz vardır. Arkadaşlar, Yatay duruşlu platonun tanımını aslında az önce söylemiş oldum. Eskiden bir göl ya da deniz tabanı olup daha sonra yükseldiğinde akarsular tarafından derince yarılan yüksek düzlüklere yatay duruşlu platolar denir. E Anadolu eskiden iç kısımları göller ile çevrili bir yer değil miydi? İç kısmı göllerle dolu değil mi? Kocaman bir gölü vardı. Peki bu göl sonra epirojeneze yükseldiğinde yüksek bir düzlük olarak kalmadı mı? Akarsularda ne yaptı burayı? Derin derin parçaladı. Ve arkadaşlar lav platoları. Volkanlardan çıkan lavların alana yayılmasıyla oluşan düzlük yerlerin akarsular tarafından derince parçalanmasıyla oluşan platolardır. Bir dakika. Lav mı dedik? Peki lav, volkanizma konusunda da söylemiştim ben size. Türkiye'de lavlar en çok hangi bölgedeydi? Volkanlar Doğu Anadolu bölgesinde. O zaman lav platosu ararsak nereye gitmemiz lazım? Doğu Anadolu'ya gitmemiz lazım. Karstik platolar. Arkadaşlar karstik kelimesini gördüğünüzde bugünden bu dakikadan itibaren şunu söylemenizi istiyorum. Karstik demek bir, Akdeniz bölgesi demek, iki, eriyebilen kayaç demektir. Aklınıza en çok bu gelsin. Bir, Akdeniz bölgesi, iki, eriyebilen kayaç. Peki gel gelelim aşınım platolarına. Arkadaşlar aşınım platosunun mantığı da aslında çok basittir. Şöyle söyleyeyim. Benim Jeolojik Zamanlar isimli videomu izlediyseniz orada şöyle bir şey söylemiştim. Anadolu'da ilk oluşan yer Karadeniz dağlarıdır. Hemen ardından Toroslar oluşmuştur. Ama ilk oluşan yer Karadeniz dağları ise, Karadeniz kıyıları ise ilk aşınmaya başlayan ve ilk aşınarak düzleşen yerde yine Karadeniz kıyıları olmaz mı? Olur. O zaman Anadolu ondan sonraki dönemde topyekün yükselirse aşınarak düzlük alan haline gelen bu yerler yüksek düzlük haline gelmez mi? Gelir. O zaman akarsular ne yapar? Burayı derin derin parçalar. İşte bu şekilde oluşan platolara biz aşınım platoları diyoruz ki İstanbul'da bunun en güzel örneklerinden bir tanesidir. Peki hemen başlayalım. Ben size tabloda tanımları anlattım ama arkadaşlar harita üzerinde size bütün platolarımızı bütün özellikleri ile soru gelme özellikleri ve kapasitesi ile beraber anlatmaya çalışacağım. Bak neyden başlayalım? Hadi güneyden başlayalım. Karstik platolardan başlayalım. Daha demin söyledim. Karstik kelimesini gördüğümüzde aklımıza ne gelecekti? bir. Eriyebilen kayaç. iki. Akdeniz bölgesi gelecekti. O zaman Antalya'da Teke platosu, Mersin'de Taşeli platosu ülkemizin karstik platolarıdır.
En önemli karstik platolar bu ikisidir arkadaşlar. Peki bakacak olursak duruma, karstik eriyebilen kayaçtı. Akarsu bu bölgedeki kayaları eritip kanyon vadiler oluşturup derin bir şekilde aktığı için o alandaki düzlük yerler derince parçalanmış ve bunun sonucunda da platolarımız oluşmuştur. Ancak arazi, ha bu cümleme çok dikkat et. Ancak arazi karstik olduğu için sürekli erimektedir. Erimeye bağlı olarak da küçük küçük engebeler oluşmuş. Bu yüzden adı her ne kadar plato olsa da yüksek düzlük anlamına gelse de Türkiye'nin en engebeli platolarından bir iki tanesi Teke ve Taşeli platolarıdır. Tekrar ediyorum. Adı plato olsa da arazi karstik olduğu için sular tarafından sık sık eritildiği için, aşındırıldığı için arkadaşlar buralar aynı zamanda engebeli olma özelliğine de sahiptirler diyoruz. Peki size soru Teke ve Taşeli platosundan nasıl gelebilir? Arkadaşlar bu ikisi de Akdeniz kıyısında değil mi? Akdeniz kıyısında. Peki Akdeniz kıyısındaysa bunların özelliği nasıl olabilir? Mesela Akdeniz iklimiyle bağdaştırarak soru sorulabilir mi? Hani hangi platolarımızda terra rossa topraklar vardır? Hangi platolarımızda maki bitki örtüsü daha yaygın görülür? Bir dakika. Maki neydi? Çalı türü değil miydi Akdeniz'de görülen? Peki çalıyı hangi hayvan sever? Bir düşün. Keçi sever. Keçi. Peki hangi keçi? Keçiler nasıl hayvanlardır? Kıl hayvanlardır. İnatçı hayvanlardır. Arkadaşlar işte sana hayvancılığa göz kırpıyorum. Platoları hayvancılıkla bağdaştırıyorum. Sana Türkiye'de kıl keçisi yetiştiriciliği derse Mersin Taşeli Platosu bir numaralı yerdir. Notunu böyle tut. Mersin Taşeli Platosu kıl keçisi yetiştiriciliğinde ön planda gelir. Birinci sırada zaten Türkiye'de Mersin ilimiz vardır. Peki bunun dışında hani kendimiz de soru üretebiliriz. Neler sorabiliriz? Mesela şöyle bir şey sorulabilir mi? Türkiye'nin aşağıdaki platolarından hangisinde yapılan seracılıkta kışın ısıtma ihtiyacı yoktur? Türkiye'de seracılıkta ısıtma ihtiyacı sadece Akdeniz bölgesinde yoktur. Diğer bütün bölgelerimizdeki seralarda kışın ısıtma ihtiyacımız vardır. Ama Akdeniz kışın zaten en sıcak bölge. Üstüne serayı da örttüğün zaman, yani kışın on on beş derece, bir de serayı kapatırsan on derecede oradan gelse yirmi yirmi beş dereceye çıkıyor. Zaten doğal bir sıcaklığa erişmiş oluyorsunuz. Bu anlamda buna da dikkat ediniz. Karstik şekillerin en çok görüldüğü platolar.
Teke, Taşeli platoları, yine bunlara da dikkat edin. Mağaraların en çok bulunduğu platolar. Teke, Taşeli platoları, turizmin en uzun süreli olduğu platolar. Teke, Taşeli platoları diyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü sıcak. Gel gelelim güneyden doğuya gidelim. Hani çevresini sarıp en son tabaka düzlüğü yani yatay duruşu platoyu anlatmak istiyorum size. Karst'ı bitirdik. Şimdi Doğu Anadolu bölgesine gidiyoruz ve Türkiye'nin lav platoları. Eğer Doğu Anadolu bölgesi derse aklımıza volkanik araziler gelmelidir. Ve burada lav platolarına bakmanız lazım. Peki arkadaşlar, volkanlardan çıkan lavların etrafa yayılmasıyla oluşan düz alanların akarsular tarafından derin derin yarılması sonucunda oluşan yüksek düzlüklere biz lav platoları diyoruz. Peki buradan soru nasıl gelir? Bir kere burası volkanik arazi ise burada maden çeşitliliği fazladır diyebilir mi? Diyebilir. Arkadaşlar burası tarımsal açıdan verimli topraklara yani çernezyonlara sahiptir diyebilir mi? Diyebilir. Peki burası nasıl bir yer? Alçak mı yüksek mi? Ülkemizin doğusu nasıldı? Yüksekti. Eğer ülkemizin doğusu yüksekse burada sıcaklık düşüktür. O zaman ağaçlardan ziyade burada ne görülür? Uzun boylu çayırlar görülür. Çayır deyince aklımıza neresi gelecek? Erzurum, Kars ve Ardahan platosu gelecek. Peki çayırların altında hangi topraklar görülür? Kara topraklar yani çernezyomlar. O zaman size çernezyom derse neresi gelecek aklınıza? Erzurum, Kars. Hatta ben derslerimde bunu şu şekilde bir üçleme ile söylüyorum. Çam, çayır, çernezyom. Çam, çayır, çernezyom. Çam, sarı çam, kara çam. Erzurum, Kars, Ardahan. Çayır, uzun boylu ot, Erzurum, Kars, Ardahan ve çernezyom, kara topraklar, Erzurum, Kars, Ardahan platolarımızda vardır. Erzurum Kars platosu Türkiye'nin aynı zamanda en yüksek olan platosudur arkadaşlar. Buna da lütfen dikkat edin. Peki burası yüksekse akarsular nasıl akıyordur? Yavaş mı hızlı mı? Hızlı. Hızlı akıyorsa bu platolarda hangi enerji potansiyeli yüksektir? Hidroelektrik enerji potansiyeli yüksektir. O zaman bunlara da dikkat etmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Peki Ardahan platosu ile ilgili bir dipnot açmak istiyorum. Arkadaşlar Ardahan platosu diğer ismi Yazılı Kaya olan bir platodur. Yazılı Kaya. Hemen bir düşününüz altyapısı olan arkadaşlar. Ya hocam Yazılı Kaya Uşak'ta değil miydi? Evet, Uşak'taki de Yazılı Kaya, Ardahan'daki de Yazılı Kaya.
Ama Ö S Y M bereket versin, burada kafa karışıklığına sebep vermiyor. Ne diyor biliyor musunuz? Uşak'takine Uşak değil Yazılıkaya Platosu derken Ardahan'dakine Yazılıkaya değil Ardahan Platosu diyor. Yani sana Yazılıkaya derse aklına ilk olarak Uşak gelsin. Ben niye bunu söyledim? Başka bir kaynaktan duyacağına benden duy. Ardahan'ın diğer bir ismi daha varmış. İsmi Yazılıkaya Platosuymuş. Evet, Erzurum, Kars ve Ardahan Platosu ile ilgili bunu söyleyebiliriz. Ama bir şey daha söyleyelim mi? Burada uzun boylu çayırlar mı vardı? Peki uzun boylu, yani çayırın başı büyükse, çayırın boyu büyükse onunla beslenen hayvanın başı da büyük olur. Yani büyükbaş mera hayvancılığı en çok hangi platoda gelişmiştir derse yine nereye gideceksiniz? Erzurum, Kars ve Ardahan platosuna gideceksiniz. Peki gel gelelim arkadaşlar aşınım platolarına. Aşınım platosu neydi? Aşınım platosu. Arkadaşlar aşınım platosu, hani dedim ya Karadeniz bölgesinin dağları, yüksek yerleri önce oluşmuş. O zaman ilk önce buralar aşınmış. Buraların aşınmasının bir sonucu olarak arkadaşlar düzleşmiş. Sonra Anadolu topyekün yükseldiğinde aşınarak düzleşen bu alanlar yüksek düzlük alan haline gelip sonra akarsuların tarafından derince parçalanmıştır. Peki bizim ülkemizde bunlara üç tane çok güzel örnek var. bir. Çatalca Kocaeli Platosu, iki. Safranbolu, üç. Ordu Perşembe Platosu'dur. Peki hemen görelim. Bunlar mesela özellikleri neler? Hangi özellikleriyle karşımıza çıkabilir? Bir kere arkadaşlar Çatalca Kocaeli Platosu Türkiye'nin en güzel, en büyük şehrini barındırmaz mı? İstanbul değil mi? Peki o zaman İstanbul buradaysa ben bu plato için şunları söyleyebilir miyim? Türkiye'nin en gelişmiş platosudur. Sanayinin, ticaretin, ulaşımın, altyapının, üst yapının, eğitimin, sağlığın en fazla geliştiği platodur diyebilir miyim? Diyebilirim. Sanayinin en çok geliştiği plato için Çatalca Kocaeli diyorsam aynı zamanda en kirli platodur da diyebilir miyim? Diyebilirim. İstanbul buradaysa Türkiye'nin en kalabalık şehri buradadır ve nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu platodur diyebilir miyim? Diyebilirim. Yani İstanbul'un bulunması bu platonun enlerin platosu olmasına neden olmuştur. Peki gel gelelim Safranbolu'ya. Karabük Safranbolu. Arkadaşlar Safranbolu platosu da bir aşınım platosudur. Ve Safranbolu platosunun en önemli özelliği şu. Hani orada tarihi Osmanlı Türk mimarisi evleri var ya, işte bu evlerin korunabilmesi için Safranbolu sit alanı ilan edilmiştir.
Sit alanı demek ne demek? Koruma alanı demektir. Yani şöyle söyleyeyim size. Türkiye'de tüm yerleşim birimlerinin sit alanı ilan edildiği, hepsi, bütün evlerin sit alanı ilan edildiği tek yer Karabük Safranbolu platosudur. Devam edelim. Arkadaşlar, sit alanı koruma alanı. Devlete sormadan burada herhangi bir değişiklik yapamıyorsunuz. Tadilat, tamirat yapamıyorsunuz. Gel gelelim Ordu Perşembe platosuna. Arkadaşlar Ordu Perşembe'den çok soru geleceğini zannetmiyorum. O da bir aşınım platosu ama buradan gelecek olan soru gelse gelse sizce neyden gelir? Bir düşün. Tarıma git, Ordu'ya git. Aklına ne geldi? Fındık. İşte aşağıdaki platoların hangisinde fındık üretimi en fazladır? Basit bir soru. Nerede arkadaşlar? Ordu Perşembe platosudur. Anlaştık mı? Karstik bitti. Volkanik bitti yani lav platosu. Aşınım platosu bitti. Geriye ne kaldı? Türkiye'nin yatay duruşlu yani tabaka düzlüğü platoları kaldı. Arkadaşlar yatay duruşlu yani tabaka düzlüğü platolarına bakacak olursak Türkiye'de sayıca en fazla bulunan platolar bu platolardır. Peki bunlar hangileridir? Bir kere hemen Güneydoğu'yu aradan çıkarmak istiyorum. Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Diyarbakır, Mardin platoları birer yatay duruşlu platolardır. Peki yatay duruşlu yani tabaka düzlüğü nasıl oluşuyordu? Eskiden bir göl tabanı olup orada topraklar düzgün düzgün tabakalar, tortul tabakalar oluşturup biriktiğinde sonra bu yükseliyordu. Akarsular tarafından derince yarılıp bu haline geliyordu. Platoya dönüşüyordu. O zaman Anadolu'nun iç kısmının eskiden bir göl tabanı olduğunu düşündüğümüzde yatay duruşlu platoların sayısının en fazla olacağını anlayabiliriz. İşte arkadaşlar Güneydoğu'daki platoları kabaca böyle söyleyeyim. Buradan nasıl sorular, sorular sorulabilir mesela? Güneydoğu Anadolu projesiyle ilişkilendirilerek soru sorulabilir. Veya en fazla pamuğun üretildiği plato neresidir? Şanlıurfa platosu, hani plato olarak soracak olursa normalde ova olarak sorar. Harran Ovası denir arkadaşlar. Peki İç Anadolu'ya geçelim. İç Anadolu bölgesi Türkiye'nin platolar bakımından en zengin bölgesidir. İç Anadolu'nun en doğusunda arkadaşlar Uzun Yayla, Sivas'ta Uzun Yayla platosu bulunur. Bak, Türkiye'nin değil, İç Anadolu'nun en doğusundaysa, doğuya doğru gittiğimde yükselti artıyorsa o zaman Uzun Yayla platosu İç Anadolu'nun en yüksek platosudur diyebilir miyim? Çünkü doğuya yakın diyebilirim. Türkiye'nin en yükseği Erzurum Kars demiştik. Ama İç Anadolu'nun en yükseği Uzun Yayla platosu.
Peki ekrana bir bakar mısınız arkadaşlar? Kırmızı ile gö- gösterilen alanlar içerisinde en büyük kırmızı alan hangisi? Şu ortada duran değil mi? İşte bu neresi? Yozgat Bozok Platosu. Hatta Bozok Üniversitesi var. Yozgat Bozok Üniversitesi, Yozgat Bozok Platosu. Bozoklu Celal'den gelir ismi tarihteki. Arkadaşlar Türkiye'nin en geniş platosudur. Yüz ölçümü en büyük olan platosu Yozgat Bozok Platosu'dur. Devam edelim. Ankara. Güzel Ankara'da hangi plato, plato var arkadaşlar? Haymana Platosu. Şimdi Haymana Platosu için neler söylenebilir? Bir kere İç Anadolu'ya girdiysem kuraklığı görüyor muyum? Görüyorum. O zaman İç Anadolu platolarında ben kuraklığa bağlı olarak sulu tarım ürünlerini mi görürüm, kuru tarım ürünlerini mi görürüm? Kuru tarım. Yani tahıl ürünlerini İç Anadolu platolarında görebilecek miyim? Evet. Özellikle de Cihanbeyli ve Obruk platoları ön planda gelir. Hele ki Cihanbeyli platosu Türkiye'nin tahıl ambarı olarak kabul edilir. Buğday, arpa, nohut gibi ürünler çokça üretilir. Peki Haymana için ne söylenebilir? Bir kere Ankara buradaysa, Ankara İstanbul'dan sonraki Türkiye'nin en büyük şehri değil mi? O zaman İstanbul için saydıklarımı ikinci sırada Ankara'nın Haymana Platosu için sayabilir miyim? Yani Türkiye'nin en çok gelişen ikinci platosu. Sanayinin, ulaşımın, ticaretin, altyapının, üst yapının, eğitimin en çok geliştiği ikinci plato Haymana Platosu'dur. O zaman en çok kirlenen ikinci plato, yani en kirli ikinci plato Haymana Platosu'dur. Ama ben olsam Haymana'dan ne sorarım biliyor musunuz? Keçi. İki tür keçi vardı. Birisi kıl keçisi. Kıl keçisini neresi için sormuştuk? Mersin Taşeli Platosu için. Bir tane daha keçi türü var. O da tiftik keçisi. Hani namı diğer ismiyle Ankara keçisi. Zaten tarihte Angora, Angora keçisi diye bilinirmiş. Zamanla Ankara, Ankara keçisi olarak gelmiş ve tiftik keçisi Haymana Platosu'nda en çok üretimi sağlanan keçi türüdür. Lütfen dikkat, kıl keçisi Taşeli teke ve tiftik keçisi Haymana Platosu'dur. E az önce aslında ben size Cihanbeyli Platosu'nu anlatmış oldum. Şurada arkadaşlar Cihanbeyli Platosu var. Cihanbeyli Platosu Türkiye'nin tahıl ambarı olarak bilinir ve arpa, buğday en fazla buralarda üretilmektedir. Konya, Ankara arasında yer alır. Aksaray'la sınırındadır. Peki Gel gelelim Obruk Platosu'na. Her ne kadar obruk kelimesi bir karstik aşınım şekli olsa da Konya'nın bulunduğu yer eski bir göl tabanına denk geldiği için Obruk Platosu'nun temeli arkadaşlar bir e, göl temelidir. Göl tabanıdır. Bu yüzden oluşumu yatay duruşludur. Temel oluşumu yatay duruşu tabaka düzlüğüdür. Akademik kaynaklarda da böyle yazar. Ancak akademik kaynaklarda şu da eklenmiştir üstüne. Üzerinde çok miktarda karstik kayacının, karstik arazinin varlığı buraya aynı zamanda karstik özelliğe de bürümektedir. Yani oluşumu itibariyle yatay duruşlu ancak üzerinde çok miktarda karstik şekil gelişmiştir. Bunların da en çok gelişeni obruklardır. Obruklardan dolayı da zaten ismi Obruk Platosu olmuştur. Konya'da yer alır. Ve orada da çok miktarda tahıl üretilmektedir. Arkadaşlar bir de Uşak'a gidelim. Bakın Uşak Ege bölgesinde yer alır ve Ege bölgesindeki adam akıllı tek platoda zaten Uşak'taki Yazılıkaya platosudur. Hani hatırlarsanız Ege alçaktaydı, İç Anadolu'ya doğru gelirken yükselti artıyordu. İşte o yükseltinin arttığı yerlerden birisi Yazılıkaya platosunun bulunduğu yerlerdir. Ancak ben olsam burada nasıl sorarım biliyor musunuz? Yazılıkaya platosunun bir tane vadisi var. Kanyon Vadisi. Uşak'ta yer alan Kanyon Vadi Türkiye'nin en uzun kanyonu, dünyanın ise en uzun ikinci kanyonudur. Hangi kanyon bu? Uşak Ulu Bey Kanyonu. Çok güzel, mükemmel bir yer arkadaşlar. Bir gün mutlaka gitmenizi tavsiye ediyorum. O zaman Uşak Ulubey Kanyonu Türkiye'nin en uzun, dünyanın ise en uzun ikinci kanyonu olarak geçmektedir diyoruz. Dünyanın birincisi Amerika Birleşik Devletleri'nde yer alır. İsmi Colorado Kanyonu'dur arkadaşlar. Anlaştık mı? Peki, şimdi biz bu şekilde Türkiye'nin platolarını anlatmış olduk. Ara ara arkadaşlar bu videoyu açarak tekrar yapabilirsiniz. Size faydası olacağını düşünüyorum ben. Şimdi arkadaşlar ovalar konusuna girdiğimizde ovalar konusu da yaklaşık bir yarım saat sürecek. Yarım saatte bunu anlatırsam video çok uzun olduğunda izlemeniz biraz sıkıcı hale gelebilir. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi bir ara verelim ve gelince Türkiye'nin ovaları diyelim. Hem böylelikle ovaları ayrı bir video olarak istediğiniz zaman izleyebileceksiniz. Hem de dinlenerek geldiğimizde daha faydalı olacağımızı düşünüyorum. Kısa bir ara, çayımızı kahvemizi tazeleyip ovalardan devam edelim.